Sağlık Bakanlığı çocuk parklarında sigara içilmesini yasaklama yolunda. Bakanlık, tütün kontrolü çalışmaları ile ilgili bir rapor hazırladı. Dünyada sigaraya bağlı hastalıklardan her yıl 6 milyon kişinin hayatını kaybettiği vurgulanan raporda bu rakamın Türkiye'de 100 bin olduğu belirtildi. Dünyada 15 yaş üzerindeki 1,2 milyar kişi tütün kullanırken bu rakam Türkiye'de yaklaşık 16 milyon. Raporda 2007 yılında başlatılan Ulusal Tütün Kontrol Programı eylem planı kapsamında bugüne kadar 5 milyon 70 bin 674 işletmenin denetlendiği belirtildi. Denetimler sonucunda 31 milyon 970 bin 772 para cezası kesildi. Öte yandan Sağlık Bakanlığı'nın çocuk parklarında sigara içilmesini yasaklamak için harekete geçtiği bildirildi. Kapalı mekanlarda sigara içilmesine izin veren işletmelere verilen ceza miktarının arttırılmasının da gündemde olduğu öğrenildi.